Herkese merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz iki bin on dokuz model Volkswagen Golf. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi seyirler.
Hold on, just let us escape and fly away tonight.
Araç tanıtım kartıyla başlayalım. Volkswagen Golf bir altı T D I Comfortline paket iki bin on dokuz model otuz bir bin kilometrede dizel yakıtını kullanıyor. altı aylık vergisi bin yedi yüz on beş lira. Muayene tarihi on dört sıfır iki iki bin yirmi dört. Ekspertiz durumu da değişen boya yok, hasar kaydı yok. Dilerseniz şimdi boyasına, daha sonra da değişen olup olmadığına bakalım. Tavandan başlayalım. doksan, yüz on, yüz, yüz on, yüz, yüz on, yüz on, yüz yirmi, yüz on, doksan, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, doksan, doksan, yüz, doksan, seksen, seksen. Kaputta şeffaf kaplama var. Şöyle göstereyim. Mikronu yüksek çıkacaktır. Doğal olarak iki yüz seksen, iki yüz yetmiş. Önemli olan doğru orantıda ilerlemesi. iki yüz doksan, üç yüz, iki yüz doksan, iki yüz yetmiş, iki yüz altmış, iki yüz yetmiş. Görüldüğü üzere doğru orantıda ilerlemekte. seksen, yüz, doksan, yüz yirmi, yüz yirmi, yüz on, doksan, yüz, doksan, yüz, yüz yirmi, yüz on, yüz, yüz on, yüz, doksan, yüz, yüz on, yüz, yüz yirmi, yüz, yüz, yüz on, doksan, yüz, yüz, yüz. Görüldüğü üzere araçta boya bulunmamakta. Şimdi değişen olup olmadığına bakalım. Aynı şekilde soldan başlayalım. Şöyle göstereyim. Herhangi bir şekilde oynama bulunmamakta. Arka kısım da aynı şekilde. Burası da aynı şekilde durmakta. Çamurluğun birleşim yerlerini göstereyim. üç yüz seksen litre bir bagaj hacmine sahip. Stepneyi de göstereyim. İki kademeli bagajı bulunmakta. Bu şekilde de ikinci kademeye ulaşabiliyorsunuz. Sağ tarafa gelelim. Sağ tarafta da herhangi bir şekilde işlem bulunmamakta. Arka kapıda da işlem bulunmamakta. Son olarak da kaputa bakalım. Şöyle göstereyim. Herhangi bir şekilde işlem bulunmuyor. Burası da aynı şekilde işlem bulunmuyor. Volkswagen Golf'ün motoru şehir içinde dört nokta dört, uzun yolda da dört nokta bir yakıt yakmaktadır. Dilerseniz şimdi de iç kozmetiğine geçelim. Şöyle kapı döşemelerinden başlayayım. Herhangi bir şekilde yanık yırtık bulunmamakta. Burası da aynı şekilde. Bu kısımdan da koltukları yatırabiliyorsunuz. Burada bir kol dayaması ve ayarlanabilir bardaklığı bulunmakta. Burada kapıları kilitleme açma tuşlarımız, burada aynaları ayarlayabildiğimiz ve ayna ısıtmamız bulunmakta. Burada şöyle bir göz, burada da far aydınlatma grubu bulunmakta. Otomatik far seçeneği de bulunmakta. Öncelikle arabayı çalıştıralım.
Burada hız sabitleme tuşları, burada sesi açıp kapatabildiğiniz bir bölüm. Burada sesli asistan bastığınız zaman tabi Bluetooth'a bağlanması gerekiyor. Buradan da yol bilgisayarını kumanda edebildiğiniz, çeşitli bilgileri edinebildiğiniz bir bölüm daha bulunuyor. Buradan da asistanlar, ses, telefon, araç durumu, sürüş bilgileri gibi kısımlara ulaşabiliyorsunuz. Buradan da şarkıyı ileri ya da geri sardırabildiğiniz bir bölüm. Burada F bir kulakçıklarımız bulunmakta. Buradan vitesi arttırabilir, buradan da düşürebilirsiniz. Multimedyası bu şekilde. Radyo, medya. Kar dediğiniz zaman yine aynı şekilde buradan da bilgi edinebiliyorsunuz. Başlangıçtan itibaren yakıt aldıktan sonra uzun süreli bu şekilde bilgiler bulunuyor. Telefon bağlantısı yapabiliyorsunuz. Buradan sesle alakalı ayarlar. Buradan da multimedyayı ayarlayabiliyorsunuz. Dijital bir kliması bulunmakta. Sağı ve solu farklı yönlerde de farklı sıcaklıklarda ayarlayabiliyorsunuz. Otomatik seçeneği de bulunmakta. Burada bir adet gözü bulunmakta. Şurada da gözüktüğü üzere bir adet U S B'si. Burada start stop'u kapatabildiğiniz bir bölüm. Burada da park sensörünü kapatabildiğiniz bir bölüm daha bulunuyor. yedi ileri çift kavramalı bir şanzımana sahip. Elektronik el freni, auto hold da bulunuyor. Auto hold şu işe yarıyor. İlk başta Y'ye alalım. Şu an araba ilerliyor. Geri gelelim. Hold tuşuna bastım. Burada da yandı. Ayağımı frenden çektim. Hareket etmiyor. Kırmızı ışıklarda gayet kullanım açısından kullanışlı bir özellik. Burada iki adet bardaklı. Burada anahtarı ya da çeşitli şeyleri koyabildiğiniz bir bölüm. Bir adet çakmaklık. Burada bir adet göz bulunuyor. Şu şekilde de ayarlanabilir. Çeşitli yüksekliklerde. Burada bir adet torpidosu. Ayrıca şurada gösterebilirsem burada da soğutması bulunmakta. Buradan açabiliyorsunuz. Burada bir adet gözlüklü. Şöyle göstereyim. Volkswagen Golf videomuzdan bu kadardı. Bu araca sahip olmak isterseniz sahibinden nokta com üzerinden veya telefon numaramız üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.